Kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun. İmran ben de. Hoş geldiniz.
Emre.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz NESCAFÉ Xpress'le bir yola çıktık ama bu çıktığımız yolda hiç paramız yok.
İstanbul'a kadar da bir maceramız var. Antalya'dan başladık.
Açsınız.
Çok açız.
Tamam.
Size NESCAFÉ Xpress vereceğiz ve bunun karşılığında sizden yemek isteyeceğiz. Eğer uygunsa.
Çok güzel bir yere geldiniz. Hem lezzetli.
Yardım
Biz de Nescafe içeceğiz inşallah.
Yaşasın.
Kaç taneye kaç yemek istiyorsunuz? Bir öyle bir şey var.
Biz ne yemek istiyoruz? Önce onu söyleyelim.
Herhalde bir 15 tane vermeniz gerek.
Ben 1,5 çöp şiş yerim.
Zaten en iddialı olduğumuz konuda çöp şiş.
Evet,
En güzel yemeğimiz o.
Tamam
O kadar personelimiz var o yüzden.
Öyle yapalım. Anlaştık.
Anlaştık.
3 tane NESCAFÉ Xpress verelim.
3 tane mi?
Helalinden.
En az koli koli söylemeniz lazım.
8 tane yere sıkışalım. 8 tane buz gibi.
8 tane. Siz 10 tane verin, burada personel değilsin. 10 kişiyiz biz burada.
10 NESCAFÉ Xpress.
10 kişi verin, biz size 3 porsiyon yemek verelim.
Tamam.
Teşekkürler, anlaştık.
Anlaştık.
Abicim hayırlı akşamlar.
Sağ olun, buyurun, hoş geldiniz.
Salih. Saat kaç oldu? 12 oldu ve bizim yatacak <laughs> Eğer boş odanız varsa...
yerimiz yok.
Hayır.
Pazarlık yapabileceğim bir şey yok, odam yok çünkü. Bir tane tadilatlı odam var.
Hamakta da yatabiliriz.
Yok. Burası 4 yıldızlı bir otel. Nasıl yatıracağım ben size hamakta? Ama yani lobi daha mantıklı bir teklifti ama 60 tane Nescafe'ye bakar.
Lobi de olur.
Lobi için.
60 NESCAFÉ Xpress
ya? İstanbul'a gideceğiz ya.
Tadilatlı odaya yatak atayım.
Riske girelim, odaya gidelim. 40 NESCAFÉ Xpress'e anlaşalım mı ikimiz bu gece?
O zaman ortaya bulalım, 50 verin olsun.
Ben de yorgunluktan ölüyorum. Çok teşekkürler, anlaşalım o zaman.
Tamam.